Sevgili seyirciler, son dakikalar. Yanlış duymadınız. Bu seferki anonsum sizin için. Çünkü bu seferki oyunumuz size. Tabii ki yenilenen Milli Piyango'nun en çılgın oyunu Çılgın Sayısal Loto ve onun çok çılgın ikramiyesinden bahsediyorum. Çılgın Sayısal Loto artık her hafta pazartesi, çarşamba, cumartesi günleri çekiliyor. Cumartesi günü çekilişleri de T V sekiz ekranlarından canlı olarak yayınlanıyor. Üstelik bu yayını da Türkiye'nin en sevilen isimlerinden Seda Sayan gerçekleştiriyor. seksen yedi milyon lirayı aşan ikramiyesiyle Çılgın Sayısal Loto'nun büyük çekilişi T V sekiz ekranlarında az sonra başlıyor. Siz de yerinizden ayrılmayın, çekilişi kaçırmayın. Çılgın Sayısal Loto şimdi herkesin şansı.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. En çok hayal kurduğumuz ay başladı. Büyük ikramiyesi tam yüz milyon T L olan Milli Piyango geleneksel yılbaşı biletleri şimdi en yakın bayinizde, marketlerde ve milli piyango online nokta com'da satışa sunuldu bile. Canlı olarak yapacağımız çılgın sayısal loto çekilişinde bugüne kadar yapılan elli altı çekilişte devreden toplam büyük ikramiye olan seksen sekiz milyon yüz kırk dokuz bin üç yüz on dokuz T L bu akşam talihlisini bekliyor. Çekilişe başlamadan önce hatırlatmak isterim. İlk önce doksan toptan altı tane top çekiyoruz. Ve altı numarayı bilen talihli kişi tam tamına seksen sekiz milyon yüz kırk dokuz bin üç yüz on dokuz T L'nin sahibi oluyor. Sonra joker olarak bir top daha çekiyoruz. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak her zaman noter ve Milli Piyango İdaresi yetkilisi huzurunda yapılıyor. Çekilişe başlamadan önce noter huzurunda bu gördüğünüz toplar tartılıyor ve gerekli kontroller yapılıyor. Çekilişler Dünya Piyango Birliği onaylı son teknoloji makinelerde şeffaf bir şekilde ve el değmeden yapılıyor. Çekiliş heyetini de hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu ve Beşiktaş yirmi altıncı Noterliği imza yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Hoş geldiniz efendim. Şimdi sizin için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Başlayabiliriz Seda Hanım.
Teşekkürler. Saatlerimiz tam yirmi bir kırk dokuz görüyorum. yirmi bir kırk dokuzu gösteriyor ve çılgın sayısal lotonun bu akşamki çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinamız el değmeden çalışmaya başladı bile. Haydi şanslar Türkiye'm.
Evet, makinamız, toplar dönüyor. Bu akşam seksen sekiz milyon T L'yi aşan büyük ikramiye sahibini bekliyor. Dile kolay, tam seksen sekiz milyon T L. Bakalım ilk şanslı numara hangisi olacak ve birinci top düştüğünde hemen size üzerindeki rakamı söyleyeceğim. İlk şanslı numara bakalım ne? Toplarımız dönüyor, toplar düşmek üzere. İlk top, ilk top düştü. Bakalım üzerindeki rakam hemen söyleyeceğim size. Ekran başındaki değerli izleyicilerimiz, heyecanınızı paylaşıyoruz. İlk rakam kırk üç. Sıra geldi ikinci topun çekilişini yapacağımız altı top çekilişten. İki topu bilseniz bile, bunu biliyorsunuz her hafta size hatırlatıyorum. İki rakam bilseniz bile ikramiye kazanıyorsunuz. Yani şansınız oldukça yüksek. İkinci çekilen topun üzerindeki rakamı hemen açıklıyorum size. Top düştü. Topun üzerindeki rakam bakalım kaç? İkinci top ve üzerindeki rakam yirmi sekiz. Bu arada koronavirüs tedbirleri gereği sevgili izleyicilerimizi stüdyomuzda ağırlayamıyoruz. Şimdi çekilen üçüncü topun üzerinde bakalım hangi rakam çıkacak? Gerçekten çok heyecanlıyız. Üçüncü top düştü bile. Üçüncü topun üzerindeki rakamı hemen size söyleyeceğim. Top düştü. Topun üzerindeki rakam. Üçüncü top ve rakam bakalım kaç? yirmi üç. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com ve Milli Piyango T V YouTube kanalında seyredebilirsiniz. Ve şimdi çekilen dördüncü topun üzerindeki rakamı açıklayacağım size. Bakalım dördüncü top henüz düşmedi. Toplar dönüyor. Top düştü. Bakalım üstündeki rakam kaç? Hemen söyleyeceğim. Dördüncü topun üzerindeki rakam düştü. Top geliyor. on iki. Son teknoloji makinalarımız görüyorsunuz. Yüksek hava akımı ile çekiliş toplarını karıştırıyor. Tüm bu işlem el değmeden yapılıyor. Çekilen beşinci topun üzerindeki rakamı hemen söyleyeceğim. Toplar dönüyor. Top hala düşmedi, bekliyoruz. Top düştüğünde üzerindeki rakamı hemen sizlere açıklayacağım. Çok heyecanlıyım. Ben de sizin gibi heyecanlıyım. Sizin heyecanınızı paylaşıyorum sevgili izleyicilerimiz. Beşinci topun üzerindeki rakam altmış. Çılgın sayısal loto çekilişinde şimdi en heyecanlı ana geldik. Çünkü seksen sekiz milyon T L sahibi kim? Birazdan belli olacak. Son numarada şimdi toplar dönüyor. Top düştü. Bakalım üzerindeki rakam. Tam seksen sekiz milyon yüz kırk dokuz bin üç yüz on dokuz T L. Ve üzerindeki rakam otuz bir. Kim kazandı? Kim kazandı çok merak ediyoruz. Şimdi sıra geldi Joker topunu çekmeye. Bu topla birlikte ilk çekilen toplardan beşini bildiyseniz ve Joker topu da bilirseniz beş artı bir kategorisindeki ikramiyeyi kazanıyorsunuz. Şimdi sıra geldi Joker topun üzerindeki rakamı hemen size söyleyeceğim. Bakalım Joker topun üzerindeki rakam kaçmış? yedi. Şimdi kazanan numaraları tekrar etmek istiyorum size. on iki, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz bir, kırk üç, altmış ve joker olan rakamımız yedi. Çekilişimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi çekiliş heyetimizde çekiliş kapanış işlemleri için evraklarını imzalıyorlar. Canlı olarak yaptığımız çılgın sayısal loto çekilişinin sonuna geldik. Sonuçları milli piyango online nokta com sitesinden takip edebilirsiniz. Ben haftaya cumartesi günü yine burada sizlerle birlikte olacağım. Şans sizinle olsun Türkiye'm.